İşte limonu kurtaran mükemmel veterinerlerimiz. Karga var lan. Gidin lan. Tamam. Saldım. Sizi aldım. Ben de şu an korkuyorum ama kedi yok. Bu senin uçma hareketin. Şu an uçacak gibisin sanki. Avucumu almaya çalışacağım. Risk yap. Şşt, tamam. Lim On numaradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu limonla yine dışarı çıkacağım ve pet shop'a gideceğiz. Çünkü limonun yemi bitti. Demin eski kocası olan Şeker'den yem aldık. O aynı kafeste yaşarken Şeker'e bir parça daldarı için saldırıyordu. Kafesinde daldarı vardı. Bir parça daldarı için saldırdığı Şeker'in yeminden yedi demin. Yani sabah. Şu an ben dışarı çıktım. Bu girişi sonradan yapıyorum. Bir parça daldarı için neredeyse parçaladığı Şeker Bey'in yemini aldı. Afiyetle yedi. Azıcık utan kendinden. Kendinden utanmalısın limon, anladın mı? Neyse arkadaşlar, şimdi çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Limon, önde kedi var. Sakın uçayım deme limon. Limon, önümüzde kedi var limon. Limon, aha. Aha düşmanımız limon. Bak şundan uzak duracağız, tamam mı? Görüyor musun şunu? Rüzgar esiyor, şuraya geçelim. Şuradan uzak duracağım. Tamam mı? Duydun mu? Oo, rüzgar var. Gidiyoruz. Limon. Ne yapıyorsun? Öpeyim mi? Öpemiyorum, maske var. Bak açık alandayız. Rüzgar da azaldı, çekim yapabiliyorum artık. Pet shop'a gidiyoruz limon. Oyuncak alalım mı sana? Yemini sen seçeceğim bu arada, haberin olsun yani. Yemini sen seçeceğim, ben değil. Alacağım seni, yemini seçeceğim. Şurada salayım mı seni? Açık alana. Salayım mı? İster misin? Ya da salmayayım. Uzun ipi takalım. Şurayım seni burada, ne dersin? Hafif rüzgar var. Ha, ışık tersten vurması lazım. Evet, böyle daha iyi gözüküyor. Ne oluyor limon? Geldik neredeyse kız. Geldik geldik. Seveyim mi? Severim. Tabii tasma oldu. Dışarıdayız. Bilmediği yer olunca kafasını kaçırmıyor. Aksine sevdirmek istiyor. Tanımadığı yer olunca tabii mis gibi yani. <laughs> Kamera çok sarsılıyor bu arada bence. Çünkü yol, karga var lan. Gidin lan. Döverim sizi ha. Sizi parçalarım, limondan uzak durun.
Gas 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 play. Gas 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 play. Ay çamur var. Gidin lan. Gidin vallahi döverim hepinizi ha. Boğarım, ellerimle boğar. Kargalar tehlikeli. Kargalardan uzak durun. Kargalar çok tehlikeli. Allah saldırabilirler. Yani ben olmasam. Ben olmasam kargalar limonu öldürebilir. Ha geldik limon. Koşalım mı oraya kadar? Çok uzun çimenler var burada. Ben çok rahatsız oldum şu an burada yürümekten. Neden yolu kullanmadım? Onu da bilmiyorum ama olsun kız. Geldik ya. Oh. Burada.
Merhaba.
Şimdi biz buna yem alacağız.
Kuşumuza mı? Bir bakabilir miyim?
Evet.
Bağladık mı bir de?
Evet. Şu an bıraktı zaten tasmayı da.
Sen var ya.
Dediğim gibi aldı ya.
<laughs> Yem. Nasıl bir yem istiyorsun?
Bir tane daldarı normal yem alacağız. Ama normal yemi ona seçtireceğim. Aha.
Gelsin. Gel buraya o zaman.
Limon. <laughs> Yakışıklı var mı şurada? Bak bakayım. Beğendin mi limon? Bak şuradalar. Beğendin mi? Buyurun limon hanım. Hangisini istersin? Gelme omzuma dur. Dur gelme omzuma ya. Seç bakayım birini. Şunu alalım mı? Açık mı alalım? Uç bakayım. Açık mı alsak? Tasmayı artık bıraksam mı dışarıdaki gibi ha? Tamam açık yem alalım ya. Abi açık yem alayım ben ya da.
Aktarı var, karışık var. Hangisini ister?
Darı yok, darı yemesin.
Ne oluyor? İpinle mi uğraşıyorsun? He?
Dışarıda bırakıyor. Şu an kapalı alana girdiğimiz için biraz daha rahat duruyor da. Ulan onunla uğraşmaktan. Dışarıda niye uğraşmıyorsun onunla? Kaçma kaçma tamam. Oğlum ne kadar korkaksın. Gördüğü her kuştan kaçıyor ya. Erkeğinden dişisinden. Ondan her zaman kaçacaksın. Hazır mısın limon? İpini uzattım. İp elimde şu an. Evet. Gel bakalım. Uç. Uçuyor mu? Oğlum nasıl çekeceğim? Dur uzaktan. Geri geliyor işte. <laughs> Uç ya biraz. Al biraz uç. Şşt, lan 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 gitme gitme. Tamam tamam. Tamam. Gidiyordun ha. Vallahi gidiyordun ha. Yani beni bırakıp gidiyordun. Uç. Uçsana biraz. Gel. Aferin. Git. İstemiyorum seni ya. Git. Git, istemiyorum ben seni. Ya gitsene kızım. İstemiyorum. İstemiyorum ya seni. Gitsene. Görmez.
Ama nasıl bıraksın şimdi? Burada ben varım değil mi? Ben de bırak. Ben olsam ben de bırakmam aslında ya. Onunla oynamak yok Limon. Onunla oynamak yok. Tamam mı? Oynamanı istemiyorum. Alışacaksın. O sana zarar vermiyor. Ayağını biraz huylandırıyor olabilir. Ama ne yapacağız? Alışacağız. Kabulleneceğiz onu. Kabullenince rahat rahat gezeceğiz. Öt bakayım. Aferin lan. Öt. Limon. Aferin. Öt. Öt. Aferin. Öt. Hep öt. Ötüyorsan demek ki şu an mutlusun ha? Rahatsın bence. Siz kargaysanız. Aha burada da kartal var. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmuyorsunuz bu arada. Onu da hatırlatmış olayım yani yürürken şu an ben yola bakmak zorundayım. Önüme bir şey çıkar, takılır, düşerim falan. Sıkıntı. Limon. <laughs> Ses veriyor. Limon, senin hasta olduğunda seni kurtaran veterinerimiz vardı bak şurada. Gidelim mi ona? Ne oldu sana? Bak ipi takıldı. İpi takıldı şu an, uçsa ayağı kırılacak. Ayağı kırılacak uçarsa. Uçarsa ayağı kırılacak. Tamam çözdüm. Tamam. Allah'tan uçmaya çalışmamış. Dur hadi girelim veterinere ya. İşte limonu kurtaran mükemmel veterinerlerimiz.
Sağ olasın. Limon nasıl?
İyi ya, çok iyi.
Maşallah. Kuzum. Ne haber? Baksana o da hiçbir yere kaçmıyor. Diğer kuş nasıl oldu?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunda.
Ya kuş öldü ya.
Öyle mi?
Bir sabah kalktım, yatıyordu orada. Büyük ihtimalle ben geceyken ölmüş olabilir. Belki de ben gittikten sonra bile ölmüş olabilir. Çünkü ben üstünü örtüyordum, görmedim.
Bundan sonra hiç tepki, semptom göstermedi değil mi?
Limon mu?
Aha.
Limon iyi. Onu zaten ayrı odada tutmaya çalıştım. Oo, rüzgar var. Rüzgar var limon. Kenara çekilelim. Araba geldi kız. Tamam. Artık sevmeye devam edebilirim seni. Oy yerim ben seni. Tabii dışarıdayız. Sen gidecek bir yerin yok, kafesin yok, tüneyin yok. Dur bari şurada boş durmayalım, sevdireyim kendime. Dünya sana güzel vallahi. Ekmek elden su gölden. Öyle istediğin zaman seni seven biri de var.
Başladı.
Tamam. Saldım. Saldım. Ben de şu an korkuyorum ama kedi yok. Normal şartlarda gitmez.
Yok yok. Kedi saldıramaz bize olduğumuz sürece.
Ne yapıyorsun kız? Tamam, ellemeyeceğim ben şu an onu.
Biraz karamelden şüphelenebilirsin ama normalde saldıramaz.
Limon korkuyor kediden. Yaklaşınca kaçıyor.
Sevebilir miyim?
Dur sevme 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 sevme.
Şu an gergin.
Ya seveyim ya da dur ben seveyim. Siz sevmeyin, korkuyorum. Benim etrafıma geçer misiniz? Tamam.
Tamam, şu an geçtim.
Benim üç bir yanıma geçin. Uzaklaş ama çok yakında durma çünkü görsün seni. Uçmak isterse sizi görsün, size gelir.
Ha.
Tamam.
Dallarını çıkarayım mı senin?
Lazım olacak gibi duruyor.
Sakin ol, tamam mı? Senin uçma hareketin.
Böyle bir gerildi sanki.
Bak bu senin uçma hareketin ama bak bende ne var?
Sen nereden alıyorsun dallarını?
Pet Shop'tan aldım demin. Avucuma almaya çalışacağım.
Bu bizde de var.
Normalde kaçmıyordu ama. Aferin sana. Tamam. Bak rahat ol ya. Sen de ben de rahat olalım. Sen rahat ol, ben rahat olacağım zaten.
Hadi biraz uzaklaşın şuralardan. İşimiz var.
Tamam. Sen gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Şu an boş yere şey yapmış olmayayım. Risk yap. Şş, tamam.
Şşş.
Arkanda, arkanda.
Oha çok korkunç.
Çok kötü.
Her an kaçabilirdi.
Çekebildin mi bari ya şunu?
Çekti.
Her an kaçabilirdi.
Kaçtı.
Tamam.
Oraya mı gitti?
Çatıya çıktı.
Ben o tarafa gitti sandım ya.
Ben de. Ben de.
Çatıya çıktı sonra şuraya bir yere gitti sonra geri döndü.
Ne yapıyorsun, manyak mısın sen? Tamam, tamam. Sakinsin. Zehra daldırıyı getir. Çabuk getir onu. Yavaş gel. Koşma üstüme. Ver. Zehra manyak mısın? Al. Daldırı al. Al ye. Tamam. Tamam. Islıkla gelmiyor dedim de geldi gene.
Üstüm mahvoluyor.
O 8x var bu kamerada.
Tamam. Yaklaştırma, yaklaştırma. Gel kızım. Al daldırı sana ya. Aferin sana.
Uç limon. Uç. Kaç limon. Bak ilk şuraya gitti sonra.
Ben o tarafta sandım hala. Tamam, elimde daldırı varken gitmez. Şu an benim güvenim bu.
Şu an o kadar fazla şey gerildin ki yani daldığını.
Titriyorum ben, titriyorum.
Ya çok kötü, ben kaçtı sandım ben.
Demin rahatlamaya başlamıştım da.
Ben de kaçtı sandım.
Ben şurada göremeyince herhalde dedim arka tarafa gitti.
Ortalarına gitti şuranın bak. Tahta yerin üstü, ortalarına falan gitti de.
O kadardan bir şey olmaz, arkasına gitmesin. Çünkü bak binanın arkasına geçerse.
Yani göremeyeceği yere giderse,
Arkasına giderse zaten bulamaz hiçbir yer.
Siz biraz geri çıkın, geri çıkın.
ha göremeyeceği bir yere gitmesi sıkıntı.
Geri çıkın. Tamam, aynen bak. Şu mesafede kalın bana. Ama arkama birisi geçebilir mi?
Uçtu mu direkt hızlı uçuyor.
Ben geçerim.
Geç geç sen geç. Ne oldu? Tutamazsın. Tamam. Tamam bak rahatsın ya. Ben de rahatım. Ben hiç rahat değilim.
Yayınlayacak mı bu videoları?
Onu ben söyleyeyim de ben rahat değilim ama. Dur bakayım. Bak, merhaba, kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Merhaba de. Merhaba dize. Merhaba dize.
Dur şöyle kamera.
Merhaba dize. Merhaba dize. Merhaba merhaba de bize. Merhaba de bize. Kaldır ayağını bakayım.
Bence kör oldu şu anda, görmüyor arkadaşlar.
Dur. Merhaba. Kaldır ayağını. Merhaba. Tamam. Dön yapmayacağım.
Merhaba.
Limonun kanatları böyle değildi sanki, ne oldu?
Yok yok, normal. Kanada yukarıdaysa sıkıntı yok. Aşağı düş, kuyruğunun altına düşmediği sürece iyidir. Merhaba. Merhaba. Tamam, ayağını kaldırmayacağım ben zorla. Uçar uçar. Tamam. Tamam. Yeter mi limon sence? Eve mi gitsek? Markete mi girsek limon?
Markete girin.
Marketten korkar mısın? Korkma.
Bence daha iyi markete girmek.
Ben şu an bağırarak konuşuyorum. Sesimi kamera alsın diye de.
Yeni ben atabilir miyim?
Keşke mikrofon getireydim ya da başka telefon falan alaydım elime.
Yok ya, montajla arttırırsın sesi.
Arttıramıyorsun işte.
Daha ne kadar yiyecek bilmiyorum.
Ortam sesi oluyor ya.
Bunlar balık gibi mi? Böyle sürekli yiyorlar mı?
Doğru.
Yer.
Ya bunu sal bitirir bile daldırını, o kadar yani.
Hepsini yer.
Cidden yer. Ama zorlanır mı zorlanır?
O zaman
Yemişliği var.
O zaman bunu kim yedi?
Ha bak.
Tamam.
kuşu nasıl öldürürsünüz?
Bak ekrana bak.
Tamam tamam.
Sakin.
Sakinsin. Tamam. Al.
Ne gerek var cozutmaya limon?
Tamam. Tasmayı getirebilir misin?
Tasma nerede?
Masanın üstünde.
Masanın üstünde.
Tamam.
Şuradan biraz uzaklaşalım.
Burada durma, arkada.
Kapıdan.